Bolu'nun Mudurnu ilçesine vekaleten atanan ve yaklaşık bir aydır görev yapan Kaymakam Ceyda Durmaz, ilçede kurulan semt pazarına giderek alışveriş yaptı. Vatandaşlarla yakından ilgilenen Durmaz, esnafın taleplerini dinledi. İlçede görev yaptığı süre boyunca halkla iç içe olmaya özen gösterdiğini belirten Durmaz, Mudurnu'nun kendisinde özel bir yer edindiğini ifade etti.
Teşekkür ederim, sağ olun. Vallahi o kadar gezdim, bir barbunyayı sizde buldum. Öyle mi canım? Siz de üretiyorsunuz, alıyorsunuz. Alıyorsunuz. Geli olunca ben biraz daha barbunya şeyleri seviyorum. O yüzden aradım aradım, bir tek sizde buldum, geleyim alayım dedim. Nasıl gidiyor, iyisiniz inşallah. Vallahi süpersin, sağ olun. Hayırlı işler, bol kazançlar. Mudurnu'nun halkı çok sıcakkanlı, çok cana yakın, misafirperver, kucaklayıcı. Sağ olsun bizleri de bağrına bastı, kucakladı. Biz de Mudurnu'yu çok sevdik, Mudurnu'nun insanını çok sevdik.
Evet.
İnşallah da Rabbim e, güzel görevler yapmayı nasip eder bizlere. Her gelen kaymakamımız da burada çok güzel hizmetlerde bulunmuş.
Evet.
Biz de elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Ben e, halkın içinde olmayı her zaman çok seviyorum.
Evet.
E, çünkü birebir orada halkla tanıştığımızda, gördüğümüzde çok güzel oluyor her şey.
Evet.
Daha iyi anlıyoruz vatandaşımızın durumunu, ilçemizin durumunu.
Yani. Evet.
O yüzden ben de böyle onlarla e, bir arada olunca Mudurnu'yu, Mudurnu'nun halkını daha yakından tanıyınca çok mutlu oluyorum. Yani ben ilk geldiğimden beridir yani kendi memleketime gelmiş gibi hissediyorum zaten.
Yani.
Kendi insanım gibi hissediyorum. O yüzden e, Mudurnu'yu da çok sevdim.
Tamam.
Ama ne kadar burada kalırsak kalalım buraya hizmet vermeye, e, burada e, iyi görevler yapmaya devam etmeye çalışacağız inşallah.
Evet. Evet. İnşallah burada olursunuz.
Bakalım. Merhabalar, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Çok şükür bizler deyiz. Her zaman da bekleriz inşallah. Hayırlı günler, sağ olun.